Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü. Bu eşsiz vatan savunmasının gönüllerdeki yerini hatırlamak, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Ve aziz şehitlerimizin ve depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın
عند ربهم.
Öyle bir destan ki Çanakkale, savaşlarda yorgun düşmüş bir milletin ölüm kalım destanı, geleceğe uzanan ümidi.
Aman annem beni senden ayırdılar.
Çanakkale, özgürlük ateşinin dalga dalga bayraklaştığı an, tüm dünyanın Türk'ü yeniden tanıdığı zaman.
Yıl bin dokuz yüz on beş, Mart'ın on sekizi Çanakkale'de.
Çeliğe karşı et ve kemik, nefrete karşı sevmek ve inanmak.
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Muhittin eder Hak kadir.
Başarıların devamını diliyoruz.